Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde roman dizisi. Sonunda tamamlıyoruz. Albertine kayıp olmuştu. Albertine hala kayıp. Belki de hayatını kaybediyor. Şöyle diyor Proust. Dönüşü beni o an ne kadar mutlu etse de kısa süre içinde aynı sorunların baş göstereceğini ve mutluluğu manevi arzunun tatmininde aramanın dümdüz yürüyerek ufka varmaya çalışmak kadar nafile bir uğraş olduğunu da seziyordum. Ufka işte böyle dümdüz yürüyerek ulaşamayız. Başka tür bir hareket gerekiyor. Ufka yürümek yer değişikliği sağlamıyor. Albertine Kayıp'ın ikinci bölümünde on dört Şubat iki bin yirmi dörtte buluşmak dileğiyle Milla Kafe saat on sekiz otuzda Buca'da Tınaztepe'de Milla Kafe. on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde görüşmek dileğiyle Marcel Proust'la Albertine Kayıp. Hala kayboluyor ve bunu anlamaya çalışacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.